AK Parti kurulduğu günden bu yana AK Parti'ye her türlü, her yönde desteğini esirgemeyen Doçent Doktor Erdal Baykan sizlere bir selamlama konuşması yapacak.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Bugün burada bütün teşkilatımızla, partimize, davamıza emek eden sizlerle birlikte olmaktan dolayı çok mutluyum. Hepinizden Allah razı olsun. Burada aday adayı arkadaşlarımız var, ilçe başkanımız var, başkan yardımcılarımız var. Hepimiz bir arada birlikteyiz burada. Kozan AK Parti olarak inşallah Cumhurbaşkanlığı seçiminde göstermiş olduğumuz o birlik ve bütünlüğü aynen bu seçimde de göstereceğiz. Hangi kardeşimiz aday olarak önümüze koyulursa biz onunla birlikte omuz omuza mücadele edeceğiz.
Değerli AK Partililer, bugün aday adayımız Erdal Baykan Bey'in düzenlemiş olduğu birlik ve beraberliğimizi sağlayan sabah kahvaltımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada bu tür bir kahvaltıda tüm aday adaylarımızla birlikte tüm teşkilatımızı bir araya getirdiği için kendilerine teşekkür ediyor. Bu kahvaltımızın hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.